Son zamanlarda alt liglerden bir takım gözüme çarpıyor ve bu hikayeyi sizinle paylaşmak istedim. 11 yılda Süper Amatör Lig'den başlayıp Süper Lig'in kapısına dayanmak mı? Bence müthiş başarı. Ve bu takım bizim diyarlarda da görmek istediğim pozitif futbol ile harmanlanmış kan, ter, gözyaşını ve çok şey emeği içinde barındırıyor. Gelin Bodrumspor'un durdurulamaz hikayesine yakından bakalım. Keyifli seyirler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bu hikayenin başlangıcı 1931 yılı gibi gözükse de kulübün 2011 yılına kadar kayda değer bir başarısını bulamadım ben. 2011 yılında bu başarının en büyük mimarlarından olan Büyük Başkan Rıza Karakaya'nın başkan olmasıyla Bodrumspor'un yükselişi başlamış oldu. Rıza Başkan'ın geldiğinde kulüp Süper Amatör Lig'deydi. Başkan ve ekibi Yarımada'nın abi takımı olan Bodrumspor'un bu halde olmasını kabul etmiyorlardı ve yapılacak tüm fedakarlıkları yaptılar. Takım o sezon Süper Amatör Lig'den Bölgesel Amatör Lig'e yükseldi. Bölgesel Amatör Lig'e çıktıktan sonra yönetim kritik bir karar aldı ve İngiltere Premier Lig'de uygulanan menajerlik sistemine geçip sportif menajerlik görevine Erol Tok'u getirdiler. Teknik direktör seçiminden transferlere, sezon planlamasından tesisleşmeye kadar teknik konulardaki tüm sorumluluğu Erol Tok'a bıraktılar. Yönetim sadece kaynak yaratıp idari açıdan sistemin işleyişini denetliyordu. Bu menajerlik sistemiyle takım cidden iyi yönetiliyordu ve takım TFF 3. Lig'deki ilk senesinde playoff oynadı ve 2. Lig'in kapısından döndüler. Fakat bu onları yıldırmadı ve bir sonraki sene 2016-2017 sezonunda takım şampiyon olarak TFF 2. Lig'e çıkmayı başardı. O sezon kupayı kaldıran ekipte hepimizin tanıyacağı bir isim olan Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu da vardı. Takım TFF 2. Lig'de 3 zorlu yıl geçirdi. Bu süreçte ekonomik sorunlar nedeniyle ligden çekilmesi dahi konuşuldu. Bu zorlu süreci asla vazgeçme sloganı etrafında kenetlenerek aştılar. Maaş alamayan futbolcular inatla takımda mücadelelerine devam ettiler. Özellikle takım kaptanı Erkan Değişmez kulübün arkasında kale gibi durdu desek yeridir. Keza Celal Dumanlı da aynı duruşu sergiledi. Ayrıca asi taraftar grubu kendi imkanlarıyla aldıkları araçlarla deplasman yollarına düştü ve takımlarını asla yalnız bırakmadı. Tüm bunlar olurken başkan ve yönetimi krizden çıkış yolları arıyordu. 2020'nin Aralık ayında kulüp belediye bünyesinden çıkartılıp şirketleşerek Bodrumspor AŞ adını aldı. Tam bu zamanlarda Opet'in sahibi Bodrum'da otel, konut, golf tesisi gibi yatırımları olan Fikret Öztürk ve oğlu Ali Öztürk Antalyaspor'un sahipliğinden ayrılıp Bodrumspor AŞ'nin %80'ine sahip oldu. Geriye kalan %20 kısım ise belediyenin amirliğini yaptığı Bodrumspor Derneği'ne kalarak halk da kulüpten kopmamış oldu. Öztürk ailesi yeni belediye başkanı Ahmet Aras'ın elinin kulübün üzerinde olmaya devam etmesini istedi. Rıza Karakaya'nın başkanlığı devam etti. Yani para desteği Öztürk ailesinden, bürokrasi ve yatırım desteği belediyeden, idare ve yine maddi destek başkandan modeline geçildi. Takımın başına tecrübeli bir isim olan İsmet Taşdemir getirildi. Bir sezon 2. Ligde orta sıralarda geçirildi ve 2. Lig'deki 5. senesinde takım bir ilki gerçekleştirerek TFF 1. Lig'e çıktı. Fikret Öztürk bağlantısıyla beraber bu süreçte Gökdeniz Bayraktar, Orgil, Umar Aminu, Hakan Özmert, Burak Öksüz gibi Süper Lig tecrübeli oyuncuları kadrolarına dahil ettiler. Geçen sezonda ise TFF 1. Lig'i 4. bitirdiler Ve playofflarda finale kadar yükselen ekip çekişmeli playoff finalinde Pendikspor'a 2-1 yenildi ve Bodrumspor Süper Lig'in kapısından dönmüş oldu. Bu sezonun başında 12 yıllık başkanlık kariyerinde 5 farklı kümede oynayıp 4 şampiyonluk yaşatan Rıza Karakaya bu süreçte çok yorulduğunu ve sağlık sebeplerinden ötürü başkanlığı bırakmak istediğini belirtti. Yapılan seçimde yeni başkan 2020 yılından itibaren kulüpte bir başka büyük emeği olan isim Fikret Öztürk seçildi. Başkan olduktan sonra Fikret Başkan'ın yaptığı açıklamada kulübün yeni hedefinin Barcelona gibi olmak olarak belirledi. Başkan Bodrumspor için 3 yılda 16 milyon euro harcadığını ve kulübün geriye düşmemek için elinden geleni yapacağını belirtti. Ki sezon öncesinde eski Trabzonsporlu Celuska, Antalyaspor'dan Gökdeniz Bayraktar ve Souza gibi isimler de takıma katıldı. Takım şu anda 6. sırada bulunuyor ve bu sene de playoff'lara kalacak gibi gözüküyor. Şahsi yorumumu yapıp videoyu bitireyim. Bodrumspor'un bu yükseliş hikayesinin altında büyük bir sevgi, emek ve inanç olduğu ortada. Ufak bir detay olarak şunun da olmasını gerçekten istiyorum. Takımın forveti Celal Dumanlı gerçek bir Bodrumlu ve kendi şehrinin altyapısından çıkıp kendi şehrinin takımını Süper Amatör Lig'den 1. Lig'e kadar çıkarmaya başardı. Ve eğer Süper Lig'e de çıkarlarsa bunu başaran ilk futbolcu olarak tarihe geçebilir. Bir futbolsever olarak onları kesinlikle Süper Lig'de izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten 1-2 sene içerisinde bu inançla devam ederlerse büyük işler başaracaklarından şüphem yok. Arkadaşlar, bu tarz incelememi istediğiniz futbol takımı varsa yorumlara yazıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.